Koskoca şehrin, büyük şehrin takımı gitsin maçlarını başka bir şehirde mi oynasın? Yani koskoca şehrin büyükleri buna nasıl göz yumacaklar mesela? Diyarbekirspor olarak Diyarbakır'da böyle güzel bir stat varken biz gidip maçlarımızı Siirt'te mi oynayacağız? Urfa'da mı oynayacağız? Yani illaki bize birileri kapılarını açacak.
Hava burada 40 derece, olduğumuz yerde terliyoruz. Burada Allah korusun bir kalp krizi geçirse bir futbolcu kardeşimiz, bunun vebalini kim ödeyecek? Yani şehrin büyüklerinden destek bekliyoruz. Bize yardımcı olmalarını bekliyoruz.
Görüyorsunuz ki şu an yaklaşık 39-40 derece, saat 3. Biz bütün takım halinde geldik buraya maç oynayabilmek için. Ama maalesef siz de geldiniz gördünüz. Ne saha uygun, ne soyunma odaları uygun, ne yedek kulübeleri uygun. Hiçbir şekilde bir kere hava uygun değil. Birincisi yani öncelikle federasyona seslenmek istiyorum buradan. Biz saat 3'te 40 derecede burada 22 tane oyuncuyu nasıl oynatacağız? Yani bir kere sağlık açısından soruyorum. İkincisi biz Diyarbakırspor olarak, Diyarbekirspor FK olarak biz bu şehrin takımı değil miyiz?
Geçen sene ikinci dönemimde burada küme düştük. Belki mazeret olarak gösterilecek ama zemin inanılmaz etkiledi bizim oynadığımız oyunu. Yani futbolu çok etkileyen bir zemin var burada. Soyunma odasındaki atmosfer, yani tuvaletlerin bile yıkık dökük olması, hani girip görüp bakabilirsiniz. Yani o bile bizim motivasyonumuzu çok etkiliyor.